Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Vişne Maden, Sümer Varlık, Aselsan, Gündoğdu Gıda, Altınay Savunma, Bulls Girişim, Gülermak hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam canlı yayın var arkadaşlar. Panelimiz katıl üyelerine açık. Üye olmayanlar da izleyebiliyor yayını her akşam saat 10'da arkadaşlar. Sizleri de beklerim. Evet dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım. 143 puanlık bir geri çekilme yaptı. Döküldü. 9196 puanla kapanışa gittik. Aşağıda destek noktamız artık yine arkadaşlar 9040 seviyesi. Şimdi ne oldu Borsa İstanbul'da? Aslında testere yapıyor diyebiliriz de öncelikle şurayı bir göstereyim size arkadaşlar. Ondan sonra ne olduğunu konuşalım. Şurada 9040'tan yukarı doğru çıkmıştık. Sonra tekrar 9040'a indik. Tekrar 9756 seviyesine çıktık. Tekrar 9040'a indik. 9756 ve şu anda geri 9040'a doğru hareket alacak gibi görülüyor. Destek noktamız aşağıda 9040, yukarıda 9270'te hedef noktamız var arkadaşlar. Bariz bir şekilde testere yaptığını görebiliyoruz Borsa İstanbul'un. Şimdi Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı ki ilk başta uzmanların görüşlerine baktığımızda faiz indirimi kesin kes gelmesi gerekiyor. Şirketlerimiz zor durumda. Zor durumda mı? Evet, kesinlikle faiz indirimine gitmez isek önümüzdeki süreçte konkordato ilan eden şirketler, küçük şirketler çıkabilir arkadaşlar. Peki faiz indirebilecek miyiz? Yani baktığımız zaman arkadaşlar enflasyon canavarı da gitgide büyüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz piyasayı görüyorsunuz. Petrol fiyatlarına zam geliyor ki bu bütün piyasaya etki edecektir arkadaşlar. Trafik cezalarına zam geldi. Özel tüketim vergisine zam geldi ki bu araç fiyatlarını da zıplatacaktır. Yani her yönden, her koldan enflasyon rakamlarının yükseleceğini gösteriyor, işaret ediyor bu ki bu tarz durumlarda faiz indirimi değil faiz yükseltilmesi gerekiyor. Fakat baktığımız zaman da küçük şirketlerin batma potansiyeli var. O yüzden faiz indirilmesi de gerekiyor. İki arada bir derede kaldık. Şimdi belirsizlikleri de Borsa İstanbul sevmez biliyorsunuz. Bu belirsizlik üzerine de arkadaşlar Borsa İstanbul tekrar yönünü aşağı doğru döndü. 9040 aşağıda destek noktamız arkadaşlar. 9270 yukarıda hedef noktamız olacak arkadaşlar. Bakacağız yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan nasıl bir faiz kararı gelecek. İnanın ben de çok merakla takip edeceğim. Çünkü uzmanların kimisi düşmeli diyor, kimisi çıkmalı diyor, kimisi pas geçmeli diyor arkadaşlar. Ama her halükarda belirsizliği kötü fiyatladık. Belirsizliği şimdiden kötü fiyatlamış olduk. Dediğim gibi aşağıda 9040 destek noktamız, 9270 yukarıda hedef noktamız olacak Borsa İstanbul'da. Şimdi hemen kağıtlarımıza geçelim. Vişne Maden.
Bu arada Borsa İstanbul'da işler kötü gitse de arkadaşlar bazı kağıtlarımız var ki onlar krizi falan dinlemeden yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Bu kağıtlar birazcık riskli kağıtlar olduğunu daha önce de konuşmuştuk. Fiyat olarak balon diye tabir edilen fiyatlara geldiler. Daha yukarılara da test edebilirler. Birden aşağı doğru dökülebilirler. Her an her şey olabilecek bir kağıt. Şimdi Vişne Maden için arkadaşlar ne konuşmuştuk? 400 liranın üstünde yatay bir performansı vardı. Arada da ufaktan zıplayıp silkeleme hareketleri çekiyordu arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz 447,5 liraya doğru çıkmıştık. Tekrar bir silkeleme gelmişti. Tekrar 447,5'a çıktık. Ya burayı kıracağız ya buradan 400'e doğru geri ineceğiz demiştim. Bizim için burada önemli olan neydi? 400 liranın üstündeki yerimizi koruyabilmek. Akabinde bir gün yukarı doğru zıplayabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Niye böyle bir hikaye anlatmıştık? Çünkü arkadaşlar daha öncesinden 300 liranın üstünde biz bu hikayeyi yaşamıştık. 300 liranın üstünde tutunma çabası göstermiştik günlerce. Ve akabinde bir zıplamayla şurada arkadaşlar tepkiyle bir anda 100 lira yukarı çıkmıştı. Yani 300 liradan 400 liraya çıktığımız zıplama şu. Burada da arkadaşlar yatay performansı gösterirken 400'ün altına inmediğimiz sürece sıkıntı yok. Bir çırpıda 500 liraya çıkabilir ilerleyen günlerde demiştik ki 485 lira 75 kuruşa çıktı arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman şurada şu iğne ucunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bu iğne ucunda kapanışa gittik. Yani burada yarın yeni zirve yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Vişne Madeni daha önce bu seviyeyi yokladık biz. Yarın yeni zirve yapacağız arkadaşlar. Hedef olarak da 500 liranın bir üfürük altındayız zaten. 500 lirayı test edecektir arkadaşlar. Kıracak mı kıramayacak mı bunu gözlemleyeceğiz. Diğer kağıdımız Sümer Varlık %3 yukarı doğru hareket aldı. 212 lira 80 kuruşla kapanışa gitti. Sümer Varlık'ın hikayesini de daha öncesinden zaten şu çizgiyi 2-3 gün önceden atmıştık arkadaşlar. Yukarı yönlü bu şekilde tepki bulup 220 liraya doğru hareket alabilir arkadaşlar demiştik ki 212 lira ile kapanışa gitti. 220 liranın bir tık altındayız arkadaşlar. Niye böyle bir hikaye anlatmıştık? Çünkü baktığımız zaman 132 lira seviyesinden yukarı doğru bulmuş olduğu tepkilerde sert düzeltme hareketleri yapsa da arkadaşlar kademeli olarak yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. En nihayetinde gelen düzeltme hareketiyle birlikte 174 liradan arkadaşlar yukarı doğru zıplayıp 220 liraya doğru tepki bulması beklenir. Düzeltme hareketleriyle periyodik olarak testere yaparak yatay bir şekilde yukarı gidiyor kağıdımız. Yani bir yükselen hareketliliği var demiştik ki 174 liradan 220 liraya doğru sıçrayabilir arkadaşlar demiştik ki 212 liraya kadar şu çizdiğimiz çizginin tam da ucuna kadar geldi arkadaşlar. Yarın 220 lirayı test etme çabası göstereceğiz Sümer Varlık'ta.
Destek noktamız 200 lira. Yani artık bundan sonraki süreçte 200 liranın üstünde kalmak öncelikle hedefimiz olacak. Yani yukarı doğru bulmuş olduğu tepki de 220 lira seviyesinden sonra arkadaşlar bir düzeltme hareketi gelirse eğer 200 liraya tutunmaya çalışacağız. Öncelikli olarak hedef olarak 200 liranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz. Akabinde yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar Sümer Varlık yönetiminde. Diğer kağıdımız Aselsan %2.08'lik bir geri çekilme yaptı. 141 lira 50 kuruş, yani 141,5 lira ile kapanışa gitti maalesef Aselsan arkadaşlar. Bulunduğumuz yer kötü mü? Hayır, hiç de fena bir yerde değiliz. 141 lira 20 kuruş destek noktamız vardı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hem destek noktasına doğru inmiş oldu hem de arkadaşlar yükselen trend çizgisine yeniden yaklaşmış olduk. Yani yükselen trend çizgisine ara ara yanaşıyor Aselsan, akabinde tepki bulup yeniden yukarı doğru fişek gibi zıplıyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz kırmızı bir bar atmıştı uzun. Yükselen trend çizgisine kadar sarkmıştı. Aynı hızla tekrar yeniden yukarı doğru hareket almıştı arkadaşlar. Bir sonraki gün. Şu anda hem destek noktamızdayız 141 lira 20 kuruş, hem de arkadaşlar yükselen trendin çok yakınındayız. Buradan tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulacaktır diye tahmin ediyorum, düşünüyorum ki öyle olması gerek. Yani düşünüyorum derken bu benim kişisel fikrim. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Onu bir kere daha bildireyim. Şimdi 141 lira 20 kuruş destek noktasını bugün arkadaşlar şöyle bir iğne ile de şöyle büyütelim biraz. Şurada görüyorsunuz bir tane iğne atıp oraya iğneyi vurdu. Orayı da yokladık yani. Ondan sonra bir yatay bardağı atarak günü kapattık arkadaşlar. Yükselen trend çizgisine yakınız. Destek noktamızdan yukarı yönlü hareket alması beklenir. Aselsan'ın yarın buradan tepki bulup yeniden yukarı hareket almasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. İlerleyen süreçte iyi olacağını düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük markalarından olan Türk Hava Yolları çok büyük zarar açıklamasına rağmen personel giderlerini öne sürerek Vestel 2000 tane personel çıkarıyoruz küçülmeye gitmesine rağmen Aselsan ek bina yaptık diye haberi paylaşmıştı. Akabinde 2000 tane yeni personel alıyoruz diye şirketimiz büyümeye gittiğinde açıkladı. Aynı zamanda kredi derecelendirme kuruluşlarından bir tanesi de Aselsan'ın notunu yükseltti. Türkiye'nin not şey yapıyor kredi derecelendirme kuruluşları. Kredi derecelendirme kuruluşlarından bir tanesi sadece Aselsan'ın arkadaşlar notunu yükseltti. Bu da ilerleyen süreçte iyi olacağını düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi. Muhtemel bir olasılıkla kendi kişisel fikrimdir. 200 liraya doğru hareket alabilir ilerleyen süreçte Aselsan arkadaşlar. Şimdilik birazcık sabırlı olacağız. Burada da dediğim gibi 141 lira 20 kuruştan arkadaşlar destek bulup yeniden yukarı doğru hareket alması beklenir. Yükselen trende de yakın olduğumuz üzere. Şimdi diğer kağıdımız Gündoğdu Gıda %0.98 oranında bir yükseliş performansı vardı. 56 lira 50 kuruş ile kapanışa gittik Gündoğdu Gıda'da. Yarı yoldaki destek noktasına tutundu arkadaşlar. Yarı yol diyorum çünkü yukarıda biliyorsunuz 58 lira 90 kuruş tepe noktamız, 52 lira 60 kuruş burada dip noktamız ve ortalama fiyat olarak da 56.35 yarı yol diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda buraya kadar geldi. Saat 2'de yapmış olduğumuz canlı yayında 56 lira 35 kuruşun üstünde kalmaya çalışacağız.
Eğer buraya aşağı kırarsa 52.60'a doğru sarkarsa ben buradan alırım aşağıdan demiştim ki hala bakıyoruz arkadaşlar, yukarı veya aşağı gideceğinin bir şeyi yok henüz. 56 lira 35 kuruşun üstünde kalıp yukarıdaki 58 lira 90 kuruşa doğru tepki bulmaya çalışacağız yine. Eğer ola ki aşağı doğru hareket alırsa da arkadaşlar ben 52.60'dan iki kez alım yaptım. Aşağı görüyorsunuz defalarca kez indi testere yaptığı üzere arkadaşlar. İki kez aşağıdan alım yapıp iki kez 58 lira 90 kuruş seviyesine geri sattım arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman eğer aşağı 52.60 seviyesine inerse tekrar yeniden ufaktan bir giriş yapmayı planlıyorum açıkçası. Gözetliyorum, yakından da takip ediyorum. Her şeye rağmen 56 lira 35 kuruştan tekrar yeniden 58.90'a doğru tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi aşağı kırarsa da 52.60 benim için alım fırsatı olabilecek bir yer arkadaşlar. 56.35'in üstünde kalma çabası göstereceğiz Gündoğdu Gıda'da. Bir diğer kağıdımız Altınay Savunma. <clears throat> Bugün tavan çekti. 97 lira 05 kuruşa getirdi fiyatını arkadaşlar. Altınay Savunma. Şöyle baktığımızda Altınay Savunmayı canlı yayınlarımızda sürekli takip ediyorduk arkadaşlar. Ve ne konuşuyorduk? Yukarıdaki destek şeyi görüyorsunuz. Direnç noktasını ve bizim için hedef noktası olarak işaretlediğimiz noktaya geldik arkadaşlar. Altınay Savunma'nın buraya çıkabileceğini daha öncesinden defalarca kez konuşmuştuk. Neydi hedef noktamız? 96 lira 75 kuruş. Niye burayı işaret etmiştik? Çünkü arkadaşlar şöyle grafiğimizi küçültüp de göz attığımız zaman olayımız zaten kabak gibi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Testere yaptığımız bir kanal vardı arkadaşlar. Geniş çaplı bir kanal. 96 lira 75 kuruşla 68 lira 20 kuruş arasında gidip geliyor kağıdımız demiştik. Ve dip noktasına indiği zaman da dedik ki 96 lira 75 kuruşa doğru tekrar yeniden testere yapmak için yukarı hareket alabilir arkadaşlar. Dedik ki kademeli olarak yukarı yönlü bulmuş olduğu hareketlerde gün gün her gün takip ederek hedefimiz 96 lira 75 kuruş. Hatta dün şurada arkadaşlar sert bir düzeltme hareketi yapmıştı. Aşağı doğru 84.35'e doğru sarkmıştı ki dün de konuşmuştuk. Tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulabilir arkadaşlar. Hedefimizi yani testereyi tamamlamak için 96.75'e kadar hareket alması beklenir. Benim merak ettiğim şey hedef noktası 96.75'e ulaştığında orayı kırabilecek miyiz? Yoksa testere için tekrar aşağı mı ineceğiz arkadaşlar? Bunu gözetleyeceğiz yarın. Hedef olarak 96 lira 75 kuruşu kırmaya çalışacağız. Eğer burayı kırarsa arkadaşlar artık bundan sonraki süreçte zirve hayali kurabiliriz. Burayı kırabilirse Altınay Savunma zirve hayali kurabiliriz arkadaşlar. Eğer burayı kıramazsak testere için tekrar 68 lira 20 kuruşa doğru testere yapma ihtimali de var. O yüzden burası bizim için önemli ki günlerdir arkadaşlar 96.70'e çıkabilir diye bas bas bağırıyorduk ki çıktı. Çıktı. Yarın 96.75'i yukarı kırmaya çalışacağız Altınay Savunma'da arkadaşlar.
Evet, bir diğer kağıdımız Bulls girişim %0.51 oranında geri çekilme yaptı. 27 lira 26 kuruşla kapanışa gitti Bulls girişim arkadaşlar. Bulls girişimin bulunduğu nokta yukarı yönlü hareket aldıktan sonra tekrar yeniden aşağı doğru hareket aldı Bulls girişim ki bizim üstünde kalma çabası, yani destek noktamız, son ve en güçlü destek noktamız 27 lira 4 kuruş. Günlerdir burayı gözetliyoruz arkadaşlar. 27 lira 4 kuruşun altına kırmadığımız sürece sıkıntı yok. Tekrar testere için 31.36'ya doğru hareket alabilir kağıdımız arkadaşlar. Şeyimizi gözetleyeceğiz. 27 lira 4 kuruş destek noktamıza sahip çıkalım. <laughs> Dedeye sahip çıkalım der gibi oldu. Tabi burada 27 lira 4 kuruşun altına sarkma yapmadık mı? Yaptık. Bu da arkadaşlar savaşın etkisiydi. Savaş haberi patladığında burada boşluk vererek altına dökülmüştük. Şu anda muhtemel bir olasılıkla buradaki destek noktasından tepki bulup yeniden yukarı yönlü hareket alabilir kağıdımız arkadaşlar. 27 lira 4 kuruşun üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok diyebiliriz arkadaşlar. Akabinde tekrar toparlayıp 31.36'ya doğru yürümesini bekleyeceğiz kağıdımızın arkadaşlar. 27 lira 4 kuruşu gözetleyeceğiz. Oranın üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak. Diğer kağıdımız Gülermak %0.08 oranında bir geri çekilmesi var. 132 lira 40 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle hemen kağıdımızı açalım arkadaşlar. Evet. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bir testere hareketlilik pozisyonu var arkadaşlar diye konuşmuştuk. Dün canlı yayınımızda baktığımızda da konuştuk üzerine arkadaşlar. Şurayı çizmiştim. Şurada ufak çaplı, yani 134 lira ile 131 lira arasındaki bantta, 3 liralık bantta testere yapıyordu. Yukarı taştık. Savaş haberiyle birlikte aşağı döküldük. Tekrar gelip bu testere hareketine bandına yeniden girdi arkadaşlar demiştik ki. Yukarı doğru geldi. Tekrar yeniden aşağı indik buradan arkadaşlar ve aşağıdan tekrar yeniden yukarıyı bir test etti. Baktığımız zaman evet bu 3 liralık bant arasında arkadaşlar testere hareketini sürdürüyor. Yukarıya iğneyi vurup tekrar bir miktar aşağı doğru geri çekildi. Yani 131 lira ile 134 lira bandı şu dar alanda tam ortada kapanışa gittik arkadaşlar. Ortasında kapanışa gittik. Yarın tekrar 134 liraya doğru tepki bulmaya çalışacağız ki Gülermak için buralar güzel fiyatlar. Çünkü halka arz fiyatının sadece bir nefes üstünde duruyor arkadaşlar. Bence güzel yerler diyebiliriz burası. Çünkü şirket performansını ben çok beğeniyorum ki özellikle gelen bilançosu inanılmaz iyi gelmişti. Krizi adeta delip geçti. Hemen akabinde 14 milyarlık yeni bir iş anlaşması yaptığını duyurmuştu belediye ile arkadaşlar. Şirketin performansına baktığımızda çok iyi fakat tahtacı bizi aşağı doğru çekmekte inat ediyor. Niye böyle yapıyor? Çünkü birçok borsa kanalında o kadar övgü aldı ki Gülermak, herkesin takipçisi bu kağıdın içine atladı. Yani içinde küçük, çok fazla küçük yatırımcı olduğu üzere.
Bu kağıdı tahtacı hemen yukarı sürmek istemiyor. Yoksa şirketin kendi performansı aşırı iyi arkadaşlar. Buralardan fiyatlanan arkadaşlar için ilerleyen süreçte yukarı doğru çıktığında hedef noktamız bunda da arkadaşlar yukarıda 158 lira. Yani buradan fiyatlanan arkadaşlar kağıt 158 liraya çıktığı takdirde çok iyi kâra girerler zaten arkadaşlar. Dediğim gibi buralar bana göre iyi yerler ki tekrar hatırlatayım, yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel fikrimdir, kendi hikayemdir arkadaşlar. Belki halka arz fiyatına doğru sarkma yaparsa oralardan kapmak, yani halka arz fiyatına en yakın yerden kapmak iyidir diye düşünüyorum bu kağıt için arkadaşlar. Evet, yarın ne yapacağız? 134 lira yine hedef noktamız olacak. Oraya doğru tepki almaya çalışacağız Gülermak'ta. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.